Schönen guten Tag, Rojbaş, buenos dias, kalimera. Merhabalar arkadaşlar. Evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün özellikle Türkiye'den izleyenleri ilgilendirecek bir video var. Şu gördüğünüz kağıtlar arkadaşlar, dün Çalışma Bakanlığı tarafından tanıtılan 45 sayfalık bir strateji raporu. Bundan sonra biz Almanya'ya kalifiye eleman getirmek istediğimizde nelere dikkat etmeliyiz? 10 madde var. Benim sizin ilgilenebileceğinizi düşündüğüm 10 maddeyi sizlerle paylaşacağım. Almanya'nın şu anda gerçekten her sene net 400 bin kalifiye elemana ihtiyacı var. Bu yüzden bu stratejiyi oturtmak zorundalar ve kendileri de bunun farkında. İsterseniz hemen o yüzden detaylara bakalım. Çalışma Bakanlığı diyor ki Almanya'nın dünya pazarında rekabet gücünü koruyabilmesi birinci neden. İkincisi de sosyal sigorta sistemimizin ödenebilirliği açısından bizim kalifiye eleman ihtiyacımızı gidermemiz gerekiyor. Ve ben biliyorsunuz daha önce de işte bazı böyle iş dünyasından insanlarla konuştuğumda onlardan da sürekli bunu duyuyorum. Kalifiye elemanlara ihtiyacımız var. Yani hükümet diyor ki biz bunun farkındayız ve artık adım atmaya başlıyoruz. Peki şu ana kadar Almanya neden bu kalifiye eleman ihtiyacını karşılayamadı? Çünkü hani Avrupa Birliği'nde aslında çok daha kolay bir şekilde karşılayabilir diye düşünüyoruz. Bakın bu stratejide raporunda diyor ki bizim ülkemize gelen kalifiye elemanlar genellikle kalifiyesinin altında işlerde çalışıyor. Örnek vereyim. Doktor olarak geliyorsunuz, burada tutunamıyorsunuz, iş bulamıyorsunuz farklı nedenlerden dolayı. Taksici olarak çalışmaya devam ediyorsunuz. Hani bir şekilde ben mesela etrafımda da görüyorum buraya Türkiye'den gelen insanlarda falan. En azından hani Almanya'da kalabilmek için neyse bir şekilde bir iş bulduk, girdik ve çalışıyoruz diyorlar mesela. Bu bir. İkincisi, hükümet diyor ki Çalışma Bakanlığı, şimdi aslında Avrupa Birliği içerisinde bir göç akımı var. Sürekli işte insanlar geliyor ediyor ama genellikle Avrupa ülkelerinden gelenler Almanya'da kalmıyorlar. Böyle bir ilginç bir şey var. Şimdi örnek olarak ben size yine gözlemlediğim bir şeyden bahsedeyim. Takip edenler bilir. Ben geçen sene içerisinde böyle bir coworking space, yani işte hani büro tutmak istemiyorum. Hep beraber açılmış bir büyük bir bina, işte biz de orada kiralıyoruz çalışma ofislerimizi falan. Böyle bir coworking space deniliyor. Orada çalışırken mesela Avrupa'nın gerçekten birçok ülkesinden, yani Danimarka'dan, İspanya'dan, İtalya'dan, Polonya'dan, kimler vardı başka? İngiltere'den, inanılmaz fazla İngiltere'den böyle gelenler vardı, genç insanlar. Ve onlar genellikle işte birkaç ay kalıp, bir sene kalıp dönüyorlardı. Ve şey diyorlardı, benim en azından gözlemlediğim buydu. Sevmiyoruz Almanya'yı. Sevemedik, insanlarını sevmedik, havasını sevmedik falan. Gerçi bunu da bir İngiliz'in söylemesi de ilginç yani, sürekli onlar da yağmur yağıyor. O da bir ayrı bir şey yani. Üçüncü sebep ise hükümet diyor ki şimdi Avrupa'dan gelenler var ama zaten bizim hani Avrupa çapına baktığımızda onlar da sürekli yaşlanan toplumlar. Yani onlardan gelecek kişilerden de bir hayır yok diyorlar mealen yani. Biliyorsunuz benim masam cam ya, bazen bana böyle şey yazanlar oluyor. Güneş çıktı tekrar. İşte Nalan Hanım, o cam masanızı bir silseydiniz diyenler oluyor. Sanıyorlar ki böyle mesajlar yazarak beni böyle hani moralimi bozacak ya da bana kötü bir şey söylediklerini düşünüyorlar insanlar ama O mesajları okuduğumda ben de şey diyorum. Aa ne güzel. Kimse hani benim evim hakkında, şunun hakkında ne diyecek diye düşünmeden rahat bir şekilde oturmuşum, kamerayı açmışım. Hiç yani camın, masanın kirli olup olmaması umurumda bile değilmiş diyorum ve seviniyorum bu toplumsal şeylerden kendimi en azından bir nebze de olsa özgürleştirebildiğim için. Şimdi gelelim isterseniz bu 10 tane noktaya benim not aldığım sizin için. Bir ilginç bir şey var. Bir puan sisteminden bahsediliyor. Ama puan sisteminin neye dayanacağını ben anlamadım. Yani bu dile mi bağlı olacak ya da ne bileyim işte burada iş buldum geliyorum demeye mi bağlı olacak, entegrasyona mı bağlı olacak? Ne olduğunu bilemiyorum. Yani o ilginç bir puan sistemi, bunun detaylandırılması gerekecek. 2. Bizim meslek eğitimi almış kişilere de ihtiyacımız var. Burada ben hemen size bir parantez açayım. Özellikle sağlık sektöründe mesela hasta bakıcılarda Almanya'da çok büyük bir açık var. Bunu korona sürecinde çok gördük. 3. Daha gelmeden önce özellikle dil konusunda Almanya'da arkadaşlar dil çok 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 önemli. Yani ne kadar kalifiye sahibi olursanız olun diliniz olmadığı zaman hep sorun yaşayacaksınız. O yüzden şu anda deniliyor ki hem Goethe Enstitüsü gibi ya da farklı şirketlerle kişilerin buraya gelmeden önceki Almancalarının sağlanmasını istiyor hükümet. 4, bu çok ilginç bence. Diyelim ki Alman lisesi gibi okullarda da Almanya'ya gelebilmenin yollarının açılması, bunun için en azından kişilerin buraya geldiğinde ya da oradayken bile Almanya'daki hayata bir parça dahil olabilme şansının verilmesi. Nedir bundan kasıt? Mesela şöyle bir şey olabilir bence. Diyelim ki siz Alman lisesine gidiyorsunuz. Belki Çalışma Bakanlığı diyecek ki biz size bundan sonra işte Almanya'da staj yapma hakkı veriyoruz. Çocuklar 15, 16, 17 yaşında gelecekler buraya. Liseliler mesela. Ve burada staj yapacaklar. Olabilir mi? Bence olabilir. Eğer böyle bir şey düşünmedilerse <laughs> ben söyleyeyim onlara yani en azından. Yarın görüşeceğim gerçekten Çalışma Bakanlığı'yla. Şimdi 5, şunu fark etmişler. Diyorlar ki işte hem Avrupa Birliği'nden hem diğer ülkelerden çok gelen üniversite öğrencisi var. Ama üniversite öğrencilerinin çok büyük bir kısmı üniversiteyi bırakıp ülkelerine geri dönüyorlarmış. Bunun farklı nedenleri olabilir diyorlar. Yani ne bileyim işte iş hayatında burada tutunamamışlardır, dil sorunu yaşamışlardır, belki ırkçılık yaşamışlardır ve geri dönmüşlerdir. Şimdi diyorlar ki biz bu insanları buraya kadar çekmişiz. Bunların geri dönmesi bizim için büyük bir kayıp. O yüzden üniversite öğrencilerine buradayken daha fazla desteklerin verilmesini istiyorlar. 7. Mülteciler için de şu ana kadar biliyorsunuz geçtiğimiz videoda bahsetmiştim. Normalde mülteci olduğunuzda size işlemleriniz ya da işte vatandaşlık hakkının ya da kalma izninin verilmediği sürece çalışma izniniz yoktu. İlk kez Ukraynalılara verildi bu, Ukrayna'dan gelen mültecilere. Ve şimdi deniliyor ki bundan sonra gelen mültecilere de çalışma hakkı verelim. Bence çok çok önemli bir şey. 8. Entegrasyon kurslarına ağırlıklar verilecek. 9 ki bu da çok önemli bence. Çalışan ailelerde, yani diyelim ki Berlin'de çok büyük bir sorun var mesela, anaokulunda yer bulamıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çalışmak istiyorsunuz ama çocuğu bırakacak bir yer yok. Özellikle kalifiye elemanlara bu konuda destek verilmesini istiyorlar.
Ve 10 aile birleşiminin de daha kolay bir şekilde düzenlenmesini istiyorlar ve şöyle bir şey dikkat çekiyorlar. Diyorlar ki sonradan gelen işte eşiniz burada çalışmıyorlar. Yarısı neredeyse onların da iş hayatına entegre edilmesini sağlamak istiyormuş. Şimdi diğer yandan şöyle de bir şey söylüyorlar. Diyorlar ki ev bulma ve sağlık hizmetleri konusunda da destek vereceğiz. Görüyorsunuz yani ben hani sürekli videolarda bahsediyorum. Berlin'de ev bulmak mümkün değil. Çok aşırı zor gerçekten. Bu Almanya'nın genelinde de böyle bir şey. Ve onlar da diyorlar ki şimdi işte kalifiye elemanlar geldiğinde biz onlara işte hem dil hem anaokulu hem ev bulma hem de sağlık hizmetleri konusunda destekler vereceğiz diyorlar. Bence çok şey içeren bir potansiyele sahip olan bir strateji raporu olmuş. Bu bahsedilen maddelerin 2023 başında hayata geçirilmesini istiyorlar diyorlar. İstiyoruz diyorlar. 2023 başı Ocak, Şubat, en geç Mart'tır. Ben biliyorsunuz kanalımda bu konuyla ilgili hep videolar yapmaya devam ediyorum. Gelişmelerden sizleri haberdar etmeye devam edeceğim bu kanalda. O yüzden abone olursanız sevinirim. Güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.